Yani Avrupa'yı tarihe kışkırtan biziz. Örnek veriyorum. Şimdi bakın örnek veriyorum. Üç tane Rönesans var. Avrupa tarihinde üç tane önemli Rönesans var. Dönüm noktası. Avrupa tarihinin kuruluş süreci. Birinci Rönesans, erken erken Rönesans. 9. 10. yüzyıllarda yaşanan bir süreç. İkinci Rönesans, 12. 13. yüzyıllarda yaşanan erken Rönesans. Üçüncüsü geç Rönesans. Yani bizim Rönesans diye bildiğimiz şey geç Rönesans aslında, tamam mı? Ama asıl şey başlangıç erken erken Rönesans 9. 10. yüzyıl ve nedir bu biliyor musunuz? Hristiyanlığın Avrupa tarihini yapmaya başladığı zaman dilimi. Yani 9 asır Hristiyanlık Avrupa tarihinin yapılmasında herhangi bir şekilde bir rol sahibi değil. Ve Avrupalıların tarihe girmesinde, Avrupalıların tarihe kışkırtılmasında, bu metaforlara dikkat edin, tarihe girdirilmesinde, girmesinde ve tarihe kışkırtılmasında, kendilerini toparlamalarında, kendilerini kurmalarında doğrudan İslam medeniyeti birinci derecede belirleyici. Örnek, bu 9. 10. asırda erken erken Rönesans'ın başlamasına yol açan şey ne? Şarlman. Şarlman'ı biliyorsunuz. Kutsal Roma Cermen İmparatorluğu'nu kuran adam. Kutsal Roma Cermen İmparatorluğu'nu kuran adam. Yani Avrupa'nın kurulmasında kilit rol oynayan adam. Şimdi Henri Pirenne diye bir adam var. Henri Pirenne, Henri Pirenne. Aslında biz her hafta bir tahta alabilir miyiz buraya? Henri Pirenne, bu adam Fransız kökenli Belçikalı bir tarihçi. Şehir tarihçisi. Yani en önemli şehir tarihçilerinden birisi. İslam'dan da nefret eden bir adam. Onu da söyleyeyim. İşin bu tarafı çok da önemli değil açıkçası. Asıl yani konuşacağımız mesele açısından adamın söyledikleri önemli. Yani İslam'la ilgisi nedir ne değildir'e bakarak biz insanlara gönderme yapamayız. Böyle bir şey yok. Falan. Neyse. Şimdi şehir tarihçisi. Yazdığı bir kitap var. Muhammed ve Şarlman. Kitabın başlığı bu.
Muhammed ve Şarlman. Ne diyor biliyor musunuz adam? Adamın söylediği şey şu. Diyor ki Avrupa'yı kuran, tekrar ediyorum bakın burayı, Avrupa'yı kuran adam, tarihi bir yolculuğa çıkaran adam, yani Avrupa'yı toparlayan, kendine getiren ve tarihe girdiren, zamanla tarihin yapılmasında kilit rol oynayan adam Şarlman. Kutsal Roma Cermen İmparatorluğu'nun kurucusu. Diyor ki Muhammed olmasaydı Şarlman olmazdı. Henri Pirenne'nin söylediği şey bu. Birinci cümlenin birinci tarafı bu. Bir ikinci tarafı var. Muhammed olmasaydı Şarlman olmazdı. Şarlman olmasaydı Avrupa kurulamazdı. Anlaşıldı mı?